Herkese merhaba, ben Gültekin Öğretmen. İngilizce defterinize hoş geldiniz. Bu akşam yine önemli bir konuyla karşınızdayım. Possessive Adjectives ve Possessive Pronoun. Öncelikle bunların ne olduğuna değinmeden önce tek tek sırayla anlamlarını, açıklamalarına kadar tek tek bakacağız beraber. Subject Pronouns. Her şeyden önce öznelerimiz dediğimiz subject pronounları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bunları daha önce söylemiş olduğum gibi I, you, we, they, he, she, it özneleri subject pronouns olarak geçer. Yani bunlar özne zamirleridir. Cümlede fiilin yani eylemin gerçekleşmesi tamamen özneye bağlıdır. İşi yapan kişi çünkü öznedir. Possessive adjectives ise iyelik sıfatlarıdır. Yani sıfat dediğimizde zaten Türkçemizde bildiğimiz gibi yanında mutlaka bir isim olmak zorundadır. İyelik sıfatları yani possessive adjectives tek başlarına asla kullanılmazlar. Possessive adjectives bir nesnenin veya kişinin kime ait olduğunu göstermek için kullanılır. İngilizce'de isimden önce gelir ve ismin sahibini belirtirler. Öznelerimize tek tek bakıyoruz. I, ben demek ise possessive adjective yani iyelik sıfatı yani sahiplik olduğunda my benim demektir. Ama kalkıp da my'dan sonra bir şey yazmamazlık yapmıyoruz. Kalkıp da this is my book dediğimde bu benim kitabım diyebilirim ama this is my diyemem. You sen demek, your senin demek. Senin diyorsam sana aittir. He erkekler için o demek ise his onun demektir. She kadınlar için o demek ise her onun demektir. It cansız varlık ve hayvanlar için kullanıyoruz. Its onun demektir. Buradaki you ile buradaki you'yu karıştırmamanız gerekiyor. Ne demiştik? Sen tekilsin ama buradaki you sizdir. You siz ise your burada sizin oluyor. Örnek vermem gerekiyorsa your car dersem senin araban. Your cars dersem sizin arabalarınız gibi olacak. We biz demektir. Our ise bizim yani bize ait olduğu anlamına gelir. Ve son olarak da they öznemiz onlar, their ise onlarındır. Yeniden tekrar etmem gerekirse possessive adjective yani iyelik sıfatları sıfat olduğu için Türkçemizdeki gibi kendisinden sonra zorunlu olarak bir isim alır arkadaşlar.
Bakalım örneklerimize. My benim demiştik. This is my favorite book. Bu benim en sevdiğim kitabımdır. Your. Is this your pen? Bu senin kalemin mi? Soru cümlesi. That is his car. Park outside. Şu onun arabası. Hangi araba? Dışarıda park edilmiş olan onun arabasıdır. Her kadınlar için onun demekti. I like her dress. Ben onun elbisesini beğeniyorum. Its. The dog wags its tail happily. Köpek ne yapıyor? Kuyruğunu, bakın onun kuyruğunu. It hangi varlıktı? Cansız varlık ve hayvanlar için öznemizdi. O öznesi. The dog tekildir, bir hayvandır. O yüzden öznemiz normalde it'tir. Ama its onun mutlaka onun anlamına geldiğini belirtir. Are these your keys? Bunlar sizin anahtarlarınız mı? Ya da isterseniz bunlar senin anahtarların mı diyebiliriz. Our. Let's go to our favorite restaurant. Hadi gidelim yapısı vardır burada. Let's go. Hadi gidelim. Nereye? To our favorite restaurant. Bizim favori restoranımıza gidelim. Hadi. Their, onların. Those are their seats in the theater. Şunlar tiyatroda onların koltuklarıdır. Yeniden hatırlatalım. Benim, senin, onun, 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 sizin, bizim ve onların. Devam ediyoruz. Subject pronoun. Özne zamiri ve possessive adjective iyelik sıfatları, yani özne ve sıfatlar İngilizce'de birlikte kullanılarak hem cümlede işi yapan kişiyi hem de bir şeyin kime ait olduğunu belirtir. Özne işi yapar, possessive adjective ise iyelik sıfatıdır, yani aitlik bildirir. Bu yapılar genellikle aynı cümlede kullanılarak anlamı tamamlarlar. Özne zamirine baktığımızda cümleye işi yapıyor, iyelik sıfatına baktığımızda ise bir şeyin o kişiye ait olduğunu gösteriyor. Yine örneklerimize bakalım. This is my book. Bu benim kitabım. Is that your phone? Şu senin telefonun mu? Bu bir soru kalıbı.
Her name is Sarah. Onun adı Sarah. We like our school. Okulumuzu seviyoruz. Bakın, our bizim demek. Bizim okulumuzu demeyiz, okulumuzu deriz. O yüzden cümlede bir daha bizim, benim gibi ifadeleri kullanmanıza gerek yok. Anlatım bozukluğu olur Türkçedeki gibi. Ben benim babamı gördüm demeyiz. Babamı gördüm deriz. The dog is eating its food. Köpek ne yapıyor? Yiyor. Neyi? Kendi yiyeceğini, kendi yemeğini yiyor. They love their children. Child'dan hatırlayın. Child çocuk demekti. Children çocuklar demekti. Onlar sever. Onlar neyi sever? Onların çocuklarını, yani çocuklarını severler. Önemli. Az önce de anlattığım gibi this is my deyip cümleyi bitiremezsiniz. Bu bir yanlış kalıptır. Ne demiştik? Bunlar sıfattır ve bütün sıfatlar yanında mutlaka bir isim almak zorundadır. Alttaki örnek gibi. This is my car. Doğru olan da budur. Geldik possessive pronounlara. Possessive pronounlar nedir? İyelik zamirleri. Bir şeyin kime ait olduğunu gösterir ama bu bir sıfat mantığıyla kullanmıyoruz. Mesela benim arabam yerine benimki, senin evin yerine seninki, onun kuyruğu yerine onunki gibi ifadeleri kullanırken biz possessive pronounları kullanıyoruz. Öznelerimizi yazmışız. I benim ise mine benimki, yours seninki, his onunki, hers onunki, it hiçbir şey yapmıyoruz. Kendi kendininki diye bir şey olmayacak cansız varlık ve hayvanlarda genellikle kullanmıyoruz. Yours sizinki, ours bizimki ve theirs onlarınki. Yine hatırlatmam gerekiyor. Possessive pronounlardan sonra asla isim gelmez. Mine book yok. Yours book yok. Kalkıp da yours, ours book yok. Theirs book yok. Tek başlarına kullanılacak, aitlik bildirecek. Evet, tek başlarına kullanılır dendi. Yani bir isimle birlikte değil, onun yerine geçerler. Cümlede bir şeyin kime ait olduğunu belirtmek için kullanılır. Genellikle is, are, was, were gibi yardımcı fiillerden sonra gelirler. It is mine. O benim. This is yours. Bu senin gibi ifadeler bunlara örnek olabilir.
Örnek cümlelerimiz. This phone is mine. Bu telefon benim. Benimki diyebilirsiniz. Is this bag yours? Bu çanta senin mi? Ya da seninki mi diyebilirsiniz. That blue car is hers. O mavi araba onunki ya da onun. The books on the table are ours. Masanın üstündeki kitaplar bizimki ya da bizim gibi. Their house is big, but ours is bigger. Onların evi büyük fakat bizimki daha büyük. Bu da bir komparatif yapısıdır. İleride göreceksiniz. This umbrella isn't his, it's theirs. Bu şemsiye onun ya da onunki değil. O onların ya da onlarınki diyebiliyorsunuz. Gelelim its neden yok? Az önce ne dedik? Its için genellikle kullanmıyoruz dedik. Çünkü iyelik zamiri olarak kullanıldığında sadece iyelik sıfatı olarak kullanıyoruz. Eğer bir nesne ya da bir hayvan için iyelik zamiri kullanmak gerekiyorsa genellikle isim tekrarı yapılır. Örneğimize bakalım. The dog is eating its bone. Köpek ne yapıyor? Yiyor. Neyi? Onun kemiğini. O dediği zaten köpektir. Köpek kemiğini yiyor. Burada kullanım doğru çünkü sıfat. Its burada iyelik sıfatı. This bone is its. Bu kemik onunki diye bir şey yok. Ama ne diyoruz? This bone is the dog's. Burada kesme işareti S kullandığımızda arkadaşlar nin, nın, in, ın aitlik bildiriyor bize. Baktığımızda köpeğin anlamına geliyor. Gelelim konu pekiştirme testimize. Ne yapıyoruz? Choose the correct possessive adjective or possessive pronoun for each sentence. Her cümlede iyelik zamirleri ve iyelik sıfatlarını buluyoruz. I have a cat. Ben bir kediye sahibim. That cat is my mi olur, mine mi olur, buna bakalım. My neydi? İyelik sıfatıydı. Tek başına kullanılmayacağı için cevabımız mine olur. Yani B. That cat is mine. 2. We love family very much. Biz seviyoruz. Biz neyi seviyoruz çok fazla? Aileyi. Kimin ailesini seviyoruz? We biz olduğumuza göre bizim ailemiz. Bu durumda family bir isim olduğu için our'dan sonra da bir isim gelmesi gerektiği için we love our family kullanılır. Kalkıp da we love our family asla diyemiyoruz. 3. She is a brother.
O bir erkek kardeşe sahip. Kimin erkek kardeşi? Kadının. Peki erkek kardeş hangi cinsiyettir? He öznesidir. Bu durumda he name is diyemeyiz. Her ya da hers. Burada yanlış yazmışım. Ha, Tom. Burada erkek ismini. Tamam, sıkıntı yok. Gayet güzel. <laughs> Devam ediyoruz. Tom'u buraya yanlış yazmışım. Her name is Tom yerine hadi diyelim ki Ayşe olsun. Burada da brother yerine sister olsun. She has a sister. Her name is Tom. Devam ediyoruz. This pencil is not yours. Bu kalem seninki değil ya da senin kalemin değil. Devamına geliyorum. It is my ya da mine. Ne demiştik? My'dan sonra isim gelme zorunluluğu olduğu için ve kendisinden sonra bir isim gelmediği için cevabımız mine olmak zorunda. 5. They live in that house. Onlar bu evde yaşar. That house is their ve theirs. Baktığımızda their onların demekti ama onların bir sıfattır ve sıfat olduğu için isim gerektirir. Yine bir ismimiz olmadığı için theirs onlarınki ya da onların ifadesini kullanırız. The dog is licking paw. Ne yapıyor? Köpek kendi patisini yalıyor. It's paw, it is paw. Burada hangisini kullanacağız? Its. Çünkü onun anlamına gelecek ve sıfat olacak. 7. That phone belongs to me. Bu telefon bana aittir. Bu durumda telefon kimindir? Benimdir. It's my ya da mine dediğimizde my'dan sonra yine isim olmadığı için cevabımız mine. Yani benimki. This is not car. It's ours. Ha, burada ne demiş? It's our demiş. Bizimki demiş. Bakalım. This isn't our car. This isn't ours car. Burada ours zaten kullanamıyoruz. Çünkü car bir isimdir. Sıfat kullanmamız gerekiyor. Burada da cevabımız aslında our değil, your olmak zorunda. This is not your car. Bu sizin arabanız değil. It's ours. O bizim. Burada our'u your olarak düşünün. Ufak tefek hatalar olabiliyor. 9. John has a jacket. That jacket is, bakın John bir cekete sahip ve bu ceket, yani o ceket kimin? Onun. Him, onu, ona demek arkadaşlar. Bu bir nesnedir. Object diyoruz biz buna. Burada his İyelik sıfatı değildir. Nedir? İyelik zamiridir. Onunki anlamına gelir. His, onunki. Bu durumda that jacket is his olur. Him asla olmaz. We bought a house. Biz bir ev satın aldık ve kimin evi şehir merkezindeymiş? Ev kime aitse onun tabii ki. Our house bizim evimiz. Gördüğünüz gibi burada bir ismimiz mevcut. Ama ours olması için burada ours is in the city center olmak zorundaydı. Evet arkadaşlarımız, konumuz bu kadar basit. Sizden ricam konu tekrarlarını mutlaka yapın. Ve bir sonraki konumuza da hızlı bir şekilde hazırlanacağız ve cumartesi günü yeni bir video ile karşınızda olacağız. Sizden ricam bu videoların devamının gelmesi için sayfayı takip edelim. YouTube'da da aynı zamanda İngilizce defterimize abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın.